Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi ala ma yessara min neşri menquli hurufil aşara. Thumma salatu vesselamu sermedi alen nebiyyil Mustafa Muhammedi ve alihi ve sahbihi ve men tela kitab Rabbina ala ma enzela. Evet kıymetli dostlar, bir önceki dersimizde İbnül Cezeri kıraatlerle ilgili telif dönemine başlamıştı. Hatta zatında 7 harf meselesi tam bitmiş değildi ama böyle bir sistematiği var neşrin. Yani tarihi süreçte özellikle kıraatte telifle alakalı, tedvinle alakalı konulara yer vermişti. En son kaldığımız yerde ilk tedvin olan, ilk telif olan Ebu Ubeyd Kasım bin Sellam'a yer vermişti. Vefatı burada 224 olarak ifade edilmiş. Yine ardından da Cübeyr bin Antakiye onun ismine yer vermişti. Vefatı 258. Geldiğimiz noktada ise isimler devam ediyor. Bu tabi telif döneminde öne çıkan isimler. Bunların bir kısmı aynı zamanda neşrin kaynakları olarak karşımıza çıkıyor. Onları da ifade etmiş olalım. Evet. Kaldığımız yerde diyor ki وَكَانَ بَعْدَهُ, işte bu isimlerden sonra El-Kadı İsmail ibn İshak el-Maliki sahibu Kalun. Demek ki Kalun'un kıraat imamlarından Nafi'in ravisi Kalun'un öğrencisi imiş. Ellefe kitaben fil kıraat. Yani kıraatlerle ilgili bir kitap telif ediyor. Cema'a fihi kıraaten 20 imamen. Yani 10 tane imam. Burada eşrin deyince tabi 20 tane imam ne yapıyor? Orada yer veriyor. Minhum haulâi seb'a. Yani tabi 7 imamın da içinde bulunduğu 20 tane imama yer veriyor bu eserinde. Tuğfiye senete isneteyn ve semânine ve mi'eteyn. 282 yılında vefat ediyor. Ve kâne ba'dehu, bunun ardından el-İmam Ebu Cafer Muhammed ibn Cerir at-Taberi. Bu İbn Cerir at-Taberi meşhur müfessir, büyük müfessir arkadaşlar. Yani hakikaten Camiul Beyan adlı eseri, El Camiu li Ahkamil Kur'an, özür dilerim. Dolayısıyla hem rivayet hem dirayet noktasında öne çıkan bir eseri var. Bu Taberi muallimin, müfessirin. Diyor ki cema'a kitaben hafilen, böyle çok dolu, mufassal, kıymetli bir eser ortaya koydu. Semmahu el Cami'a.
Yani El Cami adı üstünde de zaten efradını cami, yani ne var ne yoksa eseri hakikaten çok kıymetli. Üzerine birçok çalışmalar yapılmış. Fihi neyifun ve aşirune kıraaten, demek ki 20 küsür kıraati içinde barındırıyor. Tuğfiye sene aşirin ve selâsemiye. Demek ki 310 yılında vefat ediyor. Ve kâne bu'aydehu Ebu Bekir Muhammed ibn Ahmed ibn Umar Eddacuni. Bu isim de arkadaşlar Eddacuni, belki kıraatle iştigal eden arkadaşlar hatırladılar. Bu da tariklerden, İbn Amir'in ravisi Hişam'ın tariklerinden Dacuni. Hulvani Dacuni diyoruz ya, onlardan birisi. Diyor ki cema'a kitaben fil kıraat. Bu da yine kıraatle ilgili bir eser o bir araya getiriyor. Ve edhale ma'hum Eba Cafer'in ahadel aşara. Yine Ebu Cafer'in kıraatine ne yapıyor? Buna dahil ediyor arkadaşlar. 10 imamdan biri olan Ebu Cafer'i dahil ediyor. Ve tuffiye senete erba'in ve işrine ve selâsemiye. Demek ki 324 yılında vefat ediyor Dacuni. Ve kâne <clears throat> fi eserihi, onun peşinden Ebu Bekir, Ahmed ibn Musa ibn Abbas ibn Mücahit. Evet arkadaşlar. Yani bizim İbn Mücahit diye bildiğimiz evvelu men iktasara ala kıraati haulâi seb'a fakat. Demek ki 7 imamı, 7 kıraati ilk defa taksir eden, tesbih eden kişi İbn Mücahit. Ve ravâ fîhî an hâzâ eddâcûnî. Yine ne yapıyor? Dacuni'den yine hakeza ve an İbn Cerir aydan, İbn Cerir Taberi'den de yine rivayette bulunuyor. Özellikle kıraatla alakalı hususlarda onlardan rivayette bulunuyor. <clears throat> Ve tuffiye senete erba'in ve işrine ve selâsemiye. Vefatı 324 arkadaşlar. Evet. Ve kâmen nâsu fî zamânihi ve ba'dehu feellehu fil kıraat envâ'it teâlif diyor. Yani özellikle İbn Mücahit tabi günümüze gelen eserlerden yani en önemlisi İbn Mücahit'in Kitab-ı Sebası. Diyor ki onun zamanında insanlar ve ondan sonraki süreçte ne yaptılar? Kıraatleri telife başladılar. Artık yani sadırlarda olan kıraatler satırlara ne oldu? Artık geçmeye başladı. Yani kıraatte tedvin dönemi hızlanmaya başladı artık İbn Mücahit sonrasında. Envaat tevalif ifadesi de bu çoğul ifadede bize nedir? Bunu ifade ediyor. Demek ki telif dönemi artık şahlanmaya başladı. Ne gibi ki Ebu Bekir Ahmed ibn Nasr Eşşezzai, yine Eşşezzai diye bir isim burada, vefatı nedir? Tufiye sene seb'ine ve selâsemiye. Yani 370 yılında vefat eden Eşşezzai. Sanırım bu da tariklerden olacak. Ve Ebu Bekir Ahmed ibn el-Hüseyin ibn Mihran, müellifi Kitab-ı Şamil vel Gaye. Bakın İbn Mihran, bu da önemli. Özellikle diyoruz ki İbn Mücahit sonrası 10 kıraate dair ilk çalışmaya imza atan isimdir İbn Mihran. Burada iki isim var. Kitab-ı Şamil vel Gaye diye. El Gaye fil Kıraatil Aşr falan da diyoruz. Burada diyor ki ve gayri zalik fi Kıraatil Aşr diye. Demek ki yani <clears throat> aşırı hakkında yazmış olduğu eserleri var. Tabii iki tane eser bu. El Gaye daha muhtasar olduğunu görüyoruz. Kitab-ı Şamil adı üstünde zaten daha mufassal. Bazı müelliflerin böyle eserleri var. Yani isimlerden de onu anlıyoruz. İsimlerden de onu anlıyoruz. وَتُفِّيَ سَنَةَ 81 و300. Vefatı 381 arkadaşlar İbn Mihran'ın En-Neysaburi. Vel İmam el-Üstad Ebu'l Fadl Muhammed ibn Cafer el-Huzai, yine bir diğer muallimimiz, alimimiz el-Huzai'dir. Müellifil Munteha. Bunu da yine neşrin kaynaklarında görüyoruz arkadaşlar. Münteha adlı eserin müellifidir. Cema'a fihi, yani eserinde bir araya getirdi neyi? Mâ lem yecma'hu min kablehu. Yani kendisinin önünde hiçbir ulemanın, müellifin bir araya getirmediği kadar neyi? Kıraati, rivayeti topladı. Ve tuffiye senete 48. Demek ki vefatı 408 arkadaşlar. Evet, 408 yılında vefat ediyor. Eserin adı neymiş? El Münteha. Evet, bundan sonra diyor ki وَاَنْتُدِبَ النَّاسُ لِتَأْلِيفِ الْكُتُبِ وَالْقِرَاءَاتِ بِحَسَبِ مَا وَصَلَ اِلَيْهِمْ وَصَحَّ لَدَيْهِمْ. Yani İbnül Cezeri artık bu tarihi süreci burada aslında böyle daha ne diyelim biraz daha özetle ifade ediyor. Demek ki az önce dediğimiz gibi telif dönemi hakikaten hızlandı. Bu dönemde de tabii kıraatle uğraşanlar, telifle meşgul olanlar ne yaptılar? Kendilerine gelen kıraatleri, sahih olarak gelen rivayetleri ne yaptılar? Telif etmeye başladılar. Yani bunu güzel bir ameliye olarak gördüler ve çalışmaya koydular. Kullu zalik, evet, ve lem yekun bil endelüs ve la bi biladil garbi şey'un min hâzihil kıraat ila evâhiril mi'etir râbi'a. Yani <clears throat> burada diyor ki burada bunların hepsi ve lem yekun bil endelüsi, yani Endülüs'te ve ve la biladil garbi, garp memleketlerinde demek ki oraya sonradan geçiyor arkadaşlar. Min hadil kıraat ila evahir. Yani 4. yüzyılın sonlarına doğru kıraatler oraya geçiyor. Dolayısıyla orada herhangi bir bu anlamda bir telif söz konusu değil. Bunlar demek ki özellikle Doğu bölgesinde yani nedir? Yapılan çalışmalar, bunu İbnül Cezeri şeyde ifade eder, neşrinde Meşarik ve Mağarib diye. Demek ki Doğu bölgesinde coğrafya olarak Doğu'da nedir bu çalışmalar yapıyor? Batıya, Endülüs bölgesine henüz geçmemiş. Demek ki 4.
Yüzyıla doğru nedir? Geçiyor. Ya da 4. yüzyılın sonlarına doğru artık 400 yıllar olunca bu şekilde ifade edeceğiz. Farahale minhum, şimdi onu söyleyecek. <clears throat> Men ravel kıraate bi Mısra ve dekale biha ve kâne Ebu Amr ve kâne Ebu Umar Ahmed ibn Muhammed ibn Abdullah el-Talemenki. Bakın demek ki Endülüs'e kıraat taşıyan ismi burada söylüyor. Burada tabii ki <clears throat> doğuda yetişiyor. Oradaki ulema ile oradaki ilmi tabii alarak o bölgeye götüren nedir? Mısır bölgesinden oraya giren Talemenki diye ifade ediyor kısaca. Muellifur Ravda. Bunu da yine neşrin kaynaklarında İbn-i Cezeri ifade eder. Er-Ravda adlı eserin müellifi kimmiş? Talemenki. Evveli men edhalel kıraat ilel Endülüs. <clears throat> Endülüs'e kıraatleri ilk defa götüren nedir isim? Talemenki'dir arkadaşlar. Ve tuffiye sene 29 ve 400 diyor. Yani vefatı 429 yılında vefat ediyor. Thumma tebi'ahu Ebu Muhammed Mekki bin Ebi Talib el-Kaysi. Bakın artık Endülüs'e geçti. Bundan sonraki süreçte Endülüs'ten isimlere yer verecek. Bu da önemli bir isim Mekki bin Ebi Talib arkadaşlar. Peşinden geliyor. Muellif Tabsira vel Keşf. Tabsira ve El Keşf adlı eserleri var. Bir de El İbane olacak. Tabi bunlar özellikle El Keşf, hüccetle tevcih-ül kıraatla alakalı eseri. Hakikaten Mekki bin Ebi Talib de önemli bir isim. Er-Riaye adlı tecvide dair eseri bu anlamda zikredilmeye değer. Ve gayri zalik, bunun dışında çalışmaları var. Ve tuffiye senete seb'in ve selâsine ve arba'miye. Demek ki 437 yılında vefat ediyor Mekki bin Ebi Talib. Sümmel Hafız Ebu Amr Osman İbn Said Eddani ve Endülüs'ün parlayan yıldızı arkadaşlar. En önemli isimlerden birisi Eddani. Muellif-ü Teysir ve Cami'il Beyan diyor. Demek ki Kitab-ı Teysir adlı eser. Yani İbn-i Mücahit Kitab-ı Sebası üzerine. Yine ve Cami'ul Beyan yine Kıraat Seba üzerine mufassal bir çalışma. Ve gayri zalik, daha bunun dışında bir sürü çalışmayı söyleyebilirsiniz. Yani yazmadığı alan neredeyse yok kıraatla alakalı. Vakıf ve iptida olsun, taaddüdül ay olsun, Mushaf'ın imlası olsun. Yani hakikaten birçok konuda Eddani'yi biz görüyoruz. Hakikaten hayatını okuduğumuzda etkileyici bir hayat hikayesinde bu anlamda görüyoruz. Vefatı ne zaman? Tuğfiye sene arba'in ve arba'ine ve arba'miye. 444 yılında vefat ediyor. Demek ki Mekki bin Ebi Talib'le aynı <coughs> dönemde yaşıyor. Rahimehullah. Allah hepsine rahmet etsin diyoruz. Ve hâzâ kitâbu câmi'il beyan lehu fî kıraati seb'a fihi anhum ekseru min 500 rivayetin ve tarikin. Rivayetin ve tarikin diyor. Demek ki arkadaşlar Camiül Beyan adlı eseri az önce dediğimiz gibi 7 harf, 7 kıraat üzerine telif edilmiş ve orada ne varmış? 500'den fazla rivayet ve tarike yer veriyor Eddani Camiül Beyan'da.
Ve kâne bi Dimeşkal el-Üstad Ebu Ali el-Hasan ibn Ali ibn İbrahim el-Ehvazi. Arkadaşlar Ehvazi de yine Neşr'in kaynaklarında İbn-i Cezer'in zikrettiği isimlerden Dimeşk bölgesinde Müelliful Veciz vel İcaz, bakın vel İzah vel İttizah diye böyle bu eserlerde bakın veciz, icaz, izah deyince buradan da anlıyorsunuz. Birinin daha muhtasar, diğerinin ise mufassal bir çalışma olduğunu buradan anlayabiliriz. Burada söylüyor mu? Söylemiyor sanırım. Bu da Ehvazi'nin biz 8 kıraat, özellikle 7 artı 1 üzerine, yani 8 kıraat olarak telifte bulunduğunu biliyoruz okumalarımızdan. Ve cami'il meşhur ve şaz demiş yine eseriyle alakalı. Ve men lem yelhaguhu ahadun, evet, fi hâze şe'n diyor. Yani demek ki bu konuda, bu alanda hiç kimse ne yapmamıştır? Onun eline su dökemez falan diyor. Yani onun vardığı noktaya ulaşamaz diyor yani. Özellikle demek ki şaz ve meşhur sahih olan kıraatleri bir araya getirme noktasında böyle bir çalışması olmuş. Vefatı nedir? Ve tuffiye senete sittin ve erba'ine ve erba'miye. Demek ki 446 arkadaşlar vefatı Ehvazi'nin. Ve fi hâzihil hudud rahale minel mağrib Ebu'l Kasım Yusuf İbni Ali İbni Cübara el-Huzeli arkadaşlar. Yine İbn-i Cezeri'nin önem verdiği isimlerden birisi. Kısaca El-Huzeli diyoruz. El-Huzeli bu sürede, bu süre zarfında diyor. Kimden bahsediyor? El-Huzeli'den, minel Mağrib, Mağrib'den, yani özellikle bu Mağrib deyince aklımıza işte Afrika'nın kuzey bölgeleri, Mağrib'in kuzey bölgeleri gelecek. Oradan tabii çıkarak rahale, bilim yolunda rihlet biliyoruz, yolculuk. İlel meşrik, meşrik bölgesinde vatafe bil bilat, yani oradaki artık doğu tarafına gidiyor ve bütün bir coğrafyayı ne yapıyor? Dolaşıyor. Burada zaten vatafel bilat ifadesinden bunu anlıyoruz. Varava an eimmetil kıraati hatta inteha ila ma vara'en nehir. <coughs> Demek ki Mavra Nehr'e kadar arkadaşlar gidiyor. Oradaki bütün ne var ne yok bütün kıraat imamlarından ve kıraat ulemasından bu anlamda rivayetleri ne yapıyor? Topluyor. Ve gara Ebi Gazne'te, yine Gazne bölgesine ulaşıyor. Oradaki ulemadan da bu anlamda okuyor. Ve gayriha, daha diğer bölgelere. Ve ellefe kitabehu el-Kamil. Eserin adı El-Kamil'dir arkadaşlar. Huzeli'nin El-Kamil'i diye ifade ederiz. Cema'a fihi hamsine kıraaten anil emmeti. Anil eymme. Yani demek ki kıraat imamlarından nedir? 50 tane kıraate burada yer veriyor. Aslında bunu rivayet ve tarih şeklinde anlamak daha güzel olacak. Burada şurası önemli. Ne diyor? Elfen ve arba'amiye tin ve tis'aten ve hamsine rivayeten ve tarikan arkadaşlar. Demek ki 459 rivayet ve tarik arkadaşlar. Yani bu isimleri özellikle biz İbnül Cezeri'nin de ilham kaynağı olarak görüyoruz. Özellikle İbnül Cezeri Zuha el-Fatarik diye bu tahrirat çalışmasında tarikleri sayıyı bine doğru çekiyor, sündürüyor. Ama Hüzeyli'nin bu anlamda daha da ileriye geçtiğini, yani 1459-1500'e yakın nedir? Bir rivayet ve tariki kitabında muhtevi olduğunu görüyoruz. <clears throat> Gâle fîhî demiş ki fecümletu men laqitu fi hâzel ilm. Yani bu ilimle alakalı ben bütün neyi iltika ettiysem, aldıysam hepsi burada diyor. Yani derledim, topladım, hepsi burada. 365 şeyhan min âhiril mağrib ila bâbi Fargana. Yani demek ki Mağrib'in arkadaşlar en batısından Fargana kapılarına kadar, Fergana'ya kadar ne var ne yok bütün hocaları dolaştım diyor. Burada sayıyı da vermiş. Nedir? 365. 365'i bulan hocayla karşılaşmış, öğrencilik yapmış ve onlardan 1459 rivayet tarike yer veriyor arkadaşlar. Buradaki ifade yeminen ve şimalen ve cebelen ve bahran diye ifade edilmiş. Yine İbnül Cezeri Gayetün Nihaye'de bu tarz ifadelere yer veriyor hakikaten El-Hüzeyli ile alakalı. Yani gitmediği yer kalmamış. Dere tepe, ayak basmadığı yer kalmamış. Biz bu anlamdan, bu deyimsel ifadeden onu görüyoruz. Bu söylediği bölgeden Mağrip'ten Meşrik'e kadar bu çizdiği sınır içinde ne kadar hoca varsa hepsini dolaşmış arkadaşlar. وَتُفِّيَ سَنَةَ 65 ve 400. Demek ki vefatı neymiş? 465 arkadaşlar. Vefatı 465. <clears throat> Yine diyor ki وَفِي هَذَا الْعَصْرِ, bu asırda kâne Ebu Ma'şer Abdülkerim İbn Abd es-Samet et-Taberi. Evet, Ebu Ma'şer et-Taberi diye biz kısaca bunu ifade ediyoruz arkadaşlar. Nedir? Bir Mekke'de muallimimiz muellifu kitab-ı telhis fil kıraat seman. Bakın Vesukul Arus diyor. Demek ki kıraat semanla alakalı Ebu Ma'şer et-Taberi'yi tanıyacağız. Yani bu da ayrı bir şey. Şimdi İbn Mücahit Kitab-ı Seb'a diye 7'yi başlatmıştı ama sonrasında biz ziyade çalışmaları görüyoruz. Bu anlamda az önceki geçen Ehvazi olsun, İbn Mihran olsun. Ama tabi Ahvazi ile bunun ortak yönü 8 kıraat olması. Yani 7+1. Özellikle bunları 8 kıraatçı diye de ifade etmek gerekir. Sugul Arus da yine hakeza kıraate dair bir eseri. Fihi elfun ve hamsimiye ve hamsune rivayeten ve tarikan. Evet arkadaşlar, demek ki 1550 rivayet ve tarike yer veriyor. Bakın bu da şeyden daha fazla. Öncekinden yani Hüzeli'den daha fazla bir sayı burada görüyoruz. وَتُفِّيَ سَنَةَ 78 ve 400. Vefatı kaçmış? 478 arkadaşlar. وَهَذَانِ الرَّجُلَانِ İbn-i Cezeri diyor ki bu iki adam var ya اَكْثَرُ مَنْ عَلِمْنَا جَمِيعًا فِي الْقِرَاءَاتِ.
Yani kıraatleri cem noktasında bunlardan daha öteye giden yok diyor. Yani bunlar bu konuda hakikaten öne çıkmış isimler. En fazla şeyi bunlardan alıyoruz, malzemeyi tabiri caizse. İbn-i Cezeri böyle diyor. La na'lemu ahaden ba'dehuma cema'a ektara minhuma. Yani bu ifadeyi kullanıyor. Bunlardan daha ötede kıraatleri çokça derleyen, toplayan birisini ben daha bilmedim, bilmiyoruz diyor. Ancak burada bir ismi istisna etmiş, onu söyleyecek. O da kim? İlla Ebu'l Kasım İsa ibn Abdülaziz el-İskenderi. Evet, Abdülaziz el-İskenderi diye bir isim arkadaşlar. Bu da yine bu isimlere benziyor bu yönüyle. Fe innehu ellefe kitaben semmahu el-cami'al ekbara vel bahra'l ezhara. Yani bu kitap isimlerini şöyle tırnak içine alabilirsiniz. Metinde eğer çıktı halindeyse daha iyi olur. Yani hiç olmazsa kitabın ismi ortaya çıkar. Demek ki El-Cami'ul Ekber vel Bahrul Ezhar şeklinde, Ezhar şeklinde bir ismi var eserinin. Yahtevi ala seb'ati alafi rivayetin ve tarikin. Bakın bu daha fazla artık. Nedir? 7000 rivayet ve tarike yer verdiğini görüyoruz eserinde arkadaşlar. El-İskenderi'nin. Evet. Ve tuffiye senete 29 ve 600. Vefatı kaçmış arkadaşlar? 629. Evet, 629 yılında vefat ettiğini görüyoruz. Ve la zâlen nâs yuellifûne fî kesîril kıraat ve kalîleha. Evet, demek ki insanlar diyorlar ki İbn-i Cezeri kıraatleri ne yapıyorlar? Kıraatler noktasında az çok ne yapmaya devam ediyorlar? Telif yazmaya devam ediyorlar. Şimdi tabii diğerleriyle mukayese edilince şu şeyler, özellikle son Güzeli olsun, İskenderi olsun, Taberi olsun, yani bunların tabii çokça bir rivayet ve tarike yer verdiğini görüyoruz. Ve yarvûne şâzzeha ve sahihaha. Demek ki yapılan çalışmalar sadece sahih kıraatleri değil, aynı zamanda şazları da bir araya getiren. Az önce bir isim için öyle söylemişti zaten. Yani kimdi o? Ehvazi ile alakalı meşhur ve şazları bir araya getiriyor diye. Dolayısıyla bu tarz çalışmaları da görüyoruz. Yani hepsi aynı nitelikte değil. Yani hem kıraat-ı seba veya seman olma noktasında veyahut da sadece sahih veya hem sahih hem şazları bir araya getirme noktasında yapılan teliflerin farklı olduğunu söylemek gerekir. Nasıl bu telifler oluşuyor? Bihasebi mâ vasale ileyhim. Tabii kendilerine gelen bir ne var? Yani aldıkları hoca, okudukları hocalardan aldıkları o senetlerle, kendilerine ulaşan o bilgilerle tabii ki telif ediyor. Yoksa bu kendi görüşü, içtihadı, re'yi falan değil bunlar. Ev sahha ledeyhim, evet, ve la yunkiru ahadun aleyhim. Tabii ki kendilerine sahih bir şekilde gelen rivayetleri ne yapıyorlar? Alıyorlar. Ve la yunkiru ahadun aleyhim ve kimse de, hiçbir kimse de onları ne yapmıyorlar? Bu yapılan telifleri inkar etmiyor, hoşnutsuz olarak kabul etmiyorlar. Belhum bilakis onlar fi zalik muttebi'une sebile selef.
Onlar selefin yoluna ne yapmışlardır? İttiba etmişlerdir. İbn-i Cezeri'nin bu sözünü hatırlıyoruz Tayyibe'nin başında. Fekun ala nehci sebilis selef fi mucma'in aleyhi ev muhtelef diye. Demek ki ulemanın en önemli ilkelerinden, şiarlarından birisinin bu olduğunu görüyoruz. Selefe ittiba hakikaten önemli bir husus arkadaşlar. Evet, haythu kalu diyorlar ki bakın yani bunun açılımı el kıraatu sünnetun muttebaatun. Kıraat nedir? Bir uygulamadır, bir metottur. Nasıl? Ye'huduha'l ahir anil evvel. Yani sonrakinin bir önceki nesilden, sonraki neslin bir önceki nesilden alıp benimsediği, taşıdığı, ona değer kattığı ve bir sonraki nesle yine aynı şekilde aktardığı böyle uygulana gelen bir uygulamadır, usuldür diye böyle bir ilke parolayı biz hattı zatında kıyamete kadar bu böyle devam edip gidecek kıraatle ilgili hususta. Yani hem bu işin pratik yönü hem de teorik yönünün aynı şekilde devam edeceğini ifade ediyoruz. وَمَا عَلِمْنَا أَحَدًا اَنْكَرَ شَيْئًا قَرَهَ بِهِ الْآخَرِ. Yani burada artık yani herhangi bir burada inkar edecek bir şey yok yani yapılan çalışmalarla alakalı diyor. Yani bir diğerini inkar edecek, hoşnutsuz olacak herhangi bir şeyi görmüyoruz. İlla ma kaddemna anil bişenebus. Ha burada İbn-i Cezeri ifadeyi, sözü buraya getirdi. Demek ki şaz kıraatte öne çıkanlar ve bu hususta hakikaten bir takım uygulamalar, yaptırımlar yapılan isimler var tarihi süreçte. İşte onlardan biri İbn-i Şenebuz'dur. İbn-i Şenebuz hariç diyor. Demek ki o bu konuda bir itap, bir ikap nedir görmüş. Lakinnehu haraca anil mushaf el-Uthmani. Demek ki İbn-i Şenebuz'un okuyuşunda arkadaşlar, yani onun kıraati şazdır. Ne yapıyor? Osmanlı mushafına ne yapıyor? Uymuyor. Yani ona muvaffakat yok. Onun yazısının dışına çıkıyor. وَلِلْنَاسِ فِي ذَٰلِكَ خِلَافٌ kema kaddemnahu. Artık yani ne yapıyor? İnsanlar artık tabii orada bir şey var. Bu konuda ihtilaf ediyorlar haliyle. Çünkü demek ki ona tabi olanlar da var bu anlamda. Biz bu İbn-i Şenebuz'un şeyini daha önceki süreçte arkadaşlar hatırlayın geçmişti. Özellikle bir meclis huzurunda çağrıldığı, işte tevbe ettirildiği, bu konuda bir muhtıra verildiği resmi olarak daha önceki derslerde var. Oradan takip edebilirsiniz. Kema kaddemnahu ifadesine ona işaret ediyor. Ve keza yine aynı şekilde ma unkira ala İbn Miksem'in min kevnihi ecazel kıra'a bima vafakal mushafe min gayri eserin kema kaddemna. Yine orada İbn Miksem'den de bahsetmişti arkadaşlar. İki isim var demek ki hoşnutsuz kabul eden, yani kıraati okunmaya değer kabul edilmeyen anlamında.
İbn-i Miksem arkadaşlar bir diğeri de. Bunun özelliğine bu da ne yapıyor? Tamam, Musaf'a muvaffakat var ancak min gayri eserin diyor. Yani sahih ilkesi, yani oradaki rivayet, nakil konusunda bir şey var, sıkıntı var. Ona riayet etmiyor. Yani İbn-i Miksem'in de böyle bir problemi var. Dolayısıyla her ikisi de ne oluyor? Şaz kıraat olarak arkadaşlar o dönemde tarihi süreçte zaten İbn-i Mücahit'le aynı dönemdeler bunlar. Dediğimiz gibi yani resmi olarak da bir muhtıra bunlara veriliyor. Yani İbn-i Şenebuz'un vefatının 328 olduğunu biliyoruz. Yine emma men kara'a bil kamilil huzeli. Ha burada artık şeye geçiyor İbn-i Cezeri. Bu ifadeleri geçti. Bundan sonra artık diğer isimlere yer verecek. Diyor ki Huzeli'nin kamiliyle, yani onun muhteviyatıyla, münderacatıyla okuyanlara gelince ev sukul arus taberi. Sukul arus kimindi? Ebu Maşer et-Taberi'nin. Ev İkna'ul Ehvazi, yine Ehvazi'nin İkna adlı eseri. Aslında biz El-Baziş diye biliyoruz ama burada Ehvazi'ye yer vermiş. Demek ki Ehvazi'nin de böyle bir eserinin olduğunu görüyoruz. Ev Kifayet Ebu'l İz, Ebu'l İz el-Kalanisi'nin arkadaşlar kifayesi. Ev Mübic Sıbıdıl Hayyat, yine Mübic adlı eseri Sıbıdıl Hayyat'ın. Ev Ravza el-Maliki'nin Ravza adlı eseri ve nahvi zalik, yani buna benzeyen eserler ki ala ma fihi min za'ifin ve şâzzin anis seb'a vel aşara ve gayrihim. Yani 7 olsun 10 olsun ve diğer kıraatlerden zayıf ya da şaz olan yani kıraatler olmasına rağmen öyle diyeyim, bu az önce dediği gibi eserlerin farklı nitelikleri vardı. Bu eserlerle ilgili herhangi bir nedir? Okuyan kişilere gelince فَلَا نَعْلَمُ أَحَدًا اَنْكَرَ ذَٰلِكَ. Yani demek ki bu eserlerle ilgili kıraatle alakalı herhangi bir reddiye söz konusu olmamıştır diyor. Bilmiyoruz, böyle bir şey yok diyor. Sadece iki isme yer verdi. İbn-i Şenebuz ve İbn-i Miksem, yani eleştiri alan. وَلَا زَعَمَ yine ennehu muhalifun li şey'in minel ahruf seb'a. Yani kimse ne yapmamıştır? Bunu iddia etmemiştir. Neyin? Yani ahruf seb'aya dair bir muhalefetin olduğu bu tarz kitaplarda, bu teliflerde böyle bir muhalefetten söz edilmemiştir, iddia edilmemiştir. Bel mâ zelet ulemâul umme, evet, ve gullâtul muslimin, evet, ümmetin alimleri ve Müslümanların kadıları, önde gelen isimleri ne yapmışlardır? Devam ettiler. Neye? Yektubune, yazmaya devam ettiler. Hututahum. Buna ne diyeceğiz? Yani hututahum aslında tabii kitabın hat, oradaki yazı, yani ne yazıyorsa kitabın içeriği, yani yazdıkları.
O kitaplarda ne yazıyorsa o şekilde onları yazmaya devam ettiler. Ve yusbitune şehadetehum fi icazetina bimisli hadihil kutub vel kıraat. Yine bu kitap ve kıraatlere, yazılan telif kitaplara ve kıraatlere ne yaparlar? Onları referans göstererek yine bizim verdiğimiz icazetleri de onaylamak suretiyle ne yaptılar arkadaşlar? Yani bu işi devam etmeye devam ettiler. Yazdılar, telif ettiler. Yani bu gelenek ne yaptı? Nesilden nesile aktarıla geldi diyor. Yani hattı zatında İbnül Cezeri de bu anlamda kendi çizgisini ifade etmiş oluyor. Fakun ala nehci sebilis selefle veyahut da ilerleyen süreçte İbnül Cezeri'nin şu sözünü de burada anmak gerekir. Ve kullu zâ itteba'tu şâtibi liyesule istihzâru kullu talibin diye. Yani İbnül Cezeri de Tayyibesini telif ederken Şatıbi'ye uyduğunu, usul yöntem açısından ona uyduğunu nedir? İfade ediyor. Bunları bir araya getirdiğimizde hakikaten ulemanın bu anlamda selefe vermiş olduğu değer, onların gittiği yoldan, çizgiden gitmeyi ne kadar önemsediğini burada ifade ediyoruz. Bu cümlelerden anlıyoruz. Evet, bu geldiğimiz noktada dersi tamamlayalım inşallah. Bu paragraftan devam edeceğiz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.